Türk dudununu, töresini ve kültürünü kimse bozamaz. İsterseniz de sorularınız varsa birkaç dakika onlara zaman ayırabiliriz.
İnanıyor musunuz buna?
Efendim?
İnanıyor musunuz buna?
Hangisine?
Bu söylediğinize.
İnanıyorum ben, yürekten. Çünkü biz de tarih boyunca 16 tane devlet devlet yıkılmadı, isim değişti. Osmanlı Devleti yıkıldı da bir günde Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadı. Dolayısıyla Türk Devleti devam ediyor. Soru varsa bazı şeyler anlaşılmamıştır. Soru yoksa iki ihtimal var.
Hocam ben bir şey sorayım.
Ya hiç anlaşılmamıştır ya da henüz anlaşılmamıştır. Buyurun.
Hocam ben bir soru soracağım.
Buyurun.
Şimdi Türk kültürün 15 bin yıl geriye gitmesini dilden hesaplandı diyorsunuz. Onun anıtlarının bugüne kadar olan zaman 1300 küsur yıl.
Doğru.
Şimdi sıfırdan onun anıtlarına gelene kadar, abidelerine gelene kadarki zaman, şimdi o zamanla bu zamana bir teknolojinin gelişmesi, hızlanması, tabii ki daha da iletişim fazlalaşıyor. O zaman insanlar daha ilkel, daha ağır olmuyor mu? Bu sefer yani aynı hızla gelemiyor ki. Bu sefer nasıl oluyor? 1300 yılda ilerlemeye göre hesaplarsak aynı tempo ile gelmiş olması lazım. O tempo ile gelebilmiş mi? Gelememişse o zaman 20-25 bine gitmek gerekiyor. Geriye doğru.
Tabii şimdi sanayileşme işte 1900 ile beraber başlıyor ya. 1900 yılına gelinceye kadar zaten insanlar hep aynı yaşamışlar. Ben küçüklüğümde kuzu çobanlığı yaptım. Muhtemelen benim 10 yıl önceki dedem de kuzu çobanlığı yapmıştı. Çok fazla hayat değişmiyordu çünkü teknolojiden önce. Dediğiniz gibi en az 15.000 yıl diyelim. Daha sonrasını tamamlamış olalım.
Yani daha uzun yıllar olabilir dediğim.
Ben o yani şey, o gelişim olarak şey yapıyorum.
Tabii onu şuradan yola çıkarak değerlendiriyorlar. Onun yazıtlarındaki Türkçe'ye bakıyorsunuz. İşte fiil çekimleri var. Kelime türetme ekleri var. Türkçenin önemli özellikleri mesela özne yüklem tümleç var. Yani mükemmel bir cümle yapısı var.
Hala konuşuluyor.
O hala da konuşuluyor tabii.
Hala konuşuluyor. Azeriler'de çok kelimeler var. Onun adı da derler aynı şeyler. Azeri Türkçesinde.
Daha uzun olabilir dediğiniz gibi yani. En az 15.000 yıl diyelim.
Hocam ben bir şey ekleyebilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Tabii. Bir dakika diyelim.
Kazım Mirşan'la birlikte biz bu Frig Vadisi'ne gittik bir grup olarak, yani bilimsel olarak. Orada Kazım Mirşan o Yazılıkaya anıtındaki yazıyı okudu. Herkesin önünde, basın mensupları falan önünde. Oradaki yazıda şunu yazıyor. Diyor ki Azrail geldi, kralımızı aldı, cennetine apardı kelimesini kullanıyor. Aynı kelimeyi kullandı çünkü orada da. Çünkü apardı kelimesi bugün hocamızın dediği gibi Azeri lehçesinin Türkçesinde var.
Azerbaycan Türkçesinde var.
Ayrıca bir boy adı olarak da gündemde. Yani bu kaybolmamıştır. Yani mesela Etrüskler, mesela Ön Türkler döneminde o Frig Vadisi'ndeki söylenenler veya yazılanlar diyeyim.
Tabii şimdi
Şekil değiştirmiştir herhalde.
şüphesiz bakıyorsunuz Türkiye Anadolu sınırları içinde bir yığın Oğuz boyları ile ilgili isimler var biliyorsunuz. İşte Kınık, Kızık onlardan birisi. Dolayısıyla uzun araştırmalar yaptığınız zaman zaten o devamlılığı gözleyebiliyorsunuz çok rahat.
Mesela
Ve kültürün onlardan kopmaması gerekiyor.
hocam mesela örnek ben bir toplantıda söyledim. Mesela Urfa'da çarşafa melefe denir diyor. Yani yatak çarşafının üzerine örtülen o şeye melefe. Bizim yörede de aynısı söyleniyor. Yani Iğdır yöresinde de melefeyi kullanılıyor.
Bizde de kullanılıyor. Kayseri'de de kullanılıyor ama melefe muhtemelen Türkçe değil.
Ha, ama bilmiyorum ama kullanılıyor yani. Çünkü o İskenderun'dan Sinop'a çizgi çizdiğimiz zaman yok şey yani şey olarak öbür tarafta kullanılan kelimelerin daha çok İstanbul'dan biraz daha farklı olduğunu görüyoruz. Yani dil olarak, yapı olarak veya da kullanılan kelimeler olarak.
Yerel ağızlar var ya, yani bir şekilde Türkiye'ye Balkanlardan göçler var, Kafkasya'dan göçler var. Dolayısıyla Türkiye'nin kültürünün bir kompozisyonu yani. Orada bir genç arkadaşımız, zor sorma bari.
Hocam teşekkür ediyoruz önce verdiğiniz bilgiler için. Sorum şu şekilde olacaktı. Şimdi günümüzde diyoruz ki işte toplumda bir yozlaşma var ki kısmen doğru. Şimdi örnek aldığımız geçmiş tarihlere bak, geçmişe baktığımızda, tarihe baktığımızda mesela Osmanlı'nın o şaşalı dönemleri. Ama o zaman da bazı eserler var ki işte o dönem hicvediliyor veyahut da işte toplumdaki aksaklıklar hicvediliyor ve deniliyor ki işte daha eski bir zaman örnek gösteriliyor. İşte bu biraz daha bir klişeleşmiş bir şey değil mi? Hani sürekli toplum kötüye gidiyor, toplum kötüye gidiyor. Ama eskiye baktığımızda eskiden de hani daha eskisi örnek alınıyor. Bu hani normalleşme mi yoksa biraz daha mı klişeleşme mi? Bunu sormak istedim.
Anladım. Sen de Türkçe'de mi öğrencisin?
Evet hocam.
Peki. Şimdi bunu yani zamandan yakınmayı alışılmış bir eleştiri olarak alma. Çoğunlukla böyle söylüyoruz ama genelde kültürün iki temel dinamiğinin olduğu ifade edilir. Bunlardan birisi değişmeyen dinamik, ikincisi de sürekli değişen dinamik. İşte kültürün böyle değişmeyen yanları var, bir de zamana uyan yanları var. Dolayısıyla o değişmemesi gereken yanları koruyup kollamamız gerekiyor. Mesela yalan söylemek, işte dürüst olmak, işte yardımsever olmak. Şimdi bunlar değişsin mi? Şüphesiz hepimiz değişmesin deriz. İşte bu tip ontolojik değerlerin korunup kollanması gerekiyor. Ama onun ötesinde bakıyorum biraz önce sunuculuk yapan arkadaşımız. Bundan 30 yıl önce olsaydı biz ona muhtemelen komünist derdik. Uzun saçlarından dolayı. Ama günümüzde öyle bir şey demiyoruz. İşte bu toplumun değişen değerlerinden. Ama o delikanlı işte büyüklerine saygı göstermese olmaz. Onun değişmemesi gereken bir değer olduğunu ifade ediyor. Sanıyorum aynı noktada buluştuk seninle, değil mi? Peki, teşekkür ederim.
Hocam bir de bu Orta Asya ile Anadolu coğrafyasında ortak bir dil projesi vardı galiba. Ortak bir alfabe. Onun hakkında çalışmalar hakkında bir bilgi alabilir miyiz? Varsa eğer. Biz bunu birinci sınıfta duymuştuk ama.
O çok zor bir iş.
Ortak bir devlet projesi de var aslında.
İşte başlangıçta işte Latin alfabesine geçilmesi ve o Kiril alfabesinin bırakılması konuşulmuştu. Büyük ölçüde o gerçekleştirildi. Ama Ortak bir edebiyat, işte ortak bir konuşma dili olmadan olmaz. Bakın işte Ziya Gökalp'in o meşhur lisan şiiri vardır ya. Lisan şiirinde ne der Ziya Gökalp? İşte İstanbul Türkçesi olsun herkesin konuştuğu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında işte standart bir Türkçe oluşsun diye çok çaba harcandı ama o gerçekleştirilemedi. Ne zaman ki televizyonlar ve radyolar en ücra köylere kadar girdi, artık bundan sonraki dilciler ağız araştırmaları yapamayacak. Neden? En ücra köydeki insanın da şivesi değişmeye başladı. Köye girmiş olan radyodan ve televizyondan dolayı. Şunu demek istiyorum. İşte Türk televizyonları işte Azerbaycan'da, işte Özbekistan'da ve diğer Türk devletlerinde ne kadar çok dinlenir, izlenirse senin söylediğin hedefe o kadar yaklaşılmış olacak galiba. O kolay bir iş değil. Evet.
Hocam şimdi
Sen de uzun saçlısın ama.
teşekkürler hocam.
Öyle mi? Ha, doğru.
Hocam şimdi ortak bir dil birliğinden bahsediyoruz da hani bugün mesela Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman işte Katoliği var, Protestanı var, Ortodoksu var. Hatta belli bölümlerde Müslümanların fazla olduğu kesimler var. Onun dışında hiçbir dil birliği olmamasına rağmen hani büyük bir ekonomik sistem olarak karşımıza çıktılar. Yavaş yavaş da büyük ihtimalle dil birliği sağlanacak. Hani İngilizcenin evrensel bir dil olması Avrupa'nın sayesindedir büyük ihtimalle. Büyük bir Türk birliğinin sağlanmasıyla Türkçenin büyük bir gelişim evresi kat edeceğini düşünüyorum. Böyle bir birlikten bahsedebilir miyiz hocam?
Çok zor bir iş o. Tabii benim alanım dışına taşan bir konu. Bir de şu var. Emperyalizm peşinden İngilizceyi gitti. Maalesef Tanrı bize emperyal düşünceyi fazla vermedi. Yani fethettiğimiz yerlerde bile emperyalist davranamadık. Belki doğrusu oydu, onu yaptık.
İyiyim de
Herhalde gelecek yıllarda dünya iki dilli olacak.
bacaklarım yoruluyor ama.
Biri İngilizce, diğeri de kendi ana dili. Öyle görünüyor. Eğer ekonomik sistemler bugünkü haliyle giderse.
Peki. Teşekkür ediyorum hepinize.
Biz toplantılarımızın bir kısmını Ördekli Kültür Merkezi ile Dede Efendi Salonu'nda yapıyoruz. Bu kadar ilgi göstereceğinizi doğrusu hesaplamadık, mahcup olduk. İlginiz için bu ve sabrınız için teşekkür ederiz. Eğer ilginizin devam edeceğini garanti ederseniz toplantılarımızın hepsini Dede Efendi veya Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu altında yaparız. Hemen duyurayım, 18 Kasım'da Profesör Doktor Orhan Türkdoğan'ın aynı nitelikte bir şeyi var, konuşması var. Hepinizi bekleriz. Bu gece sizin geceniz, gençlerin gecesi. Onun için plaket takdimini de genç arkadaşım yapacak. Hocam ben tekrar teşekkür ederim.
Rica ediyorum hocam. İzin verirsen birkaç cümle söyleyeyim gençlere. Çocuklar tabii ben emekli oldum ama ruhen gene Eğitim Fakültesi Türkçe bölümünün hocasıyım. Dolayısıyla emekli olmadan önce öğrencilerle paylaştığım bir cümle var. Onu size de ifade etmek istiyorum. Siz Türkçe bölümünün bir bireyisiniz. Dolayısıyla size Türkçe bölümünün dışında bir başka sosyal ortam gerekmez. Topluluğunuz da var. Türkçe topluluğu. Onun da faaliyetleri var biliyorsunuz. Ve Türk Ocağı da hem Türkçe bölümü hocalarının hem de üniversitenin sosyal alanlardaki öğretim üyelerinin çoğunlukla konferans verdiği bir kurum. İdeolojiler üstü, partiler üstü bir kurum. Doğrudan doğruya kendi kültürümüzle bağlantılı bir kurum. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman hem bunları mutlu etmiş olacaksınız hem de kendiniz mutlu olmuş olacaksınız. O nedenle Yusuf Bey'in o çağrısına uymanızı öneririm. Fransız ne diyordu? Türkiye'ye gidip büyüklerinin elini öpen o insanları yakından görmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Benim için çok büyük bir anlam taşıyor.
Teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla.
Sağ olun. Teşekkür ederim.